Şey nerede abi? Defter yok değil mi? Defter.
Dün bir abimiz geldi. Yani öğle saatlerindeydi. Ya böyle böyle nasıl işler diyerekten hal hatır sordu. Biz de iyi Allah'a şükür dedik. Ya böyle böyle veresiyeyle çalıştığım müşteriler var mı dedi. Biz de var dedik. O zaman bir zahmet çıkarır mısın o veresiye defterini dedi. Çıkardık velhasılı. Baktı, beraber topladık. 2600 küsur hesap çıktı. Tek tek hepsini ayrı ayrı hesap ettik. Ödedi, yırttık. Yani Karaman'ımıza da bu olayların görülmesi bize ayrıyeten memnuniyetlik verdi. Hani o abimize teşekkür ettik. Gelen veresiyecilere tek tek ayrı bir şekilde hepsine bildirdik. Onlar da teşekkür etti. Yani Türkiye'de böyle şeylerin çoğalması hem bizim Karaman'ımızda hem Türkiye'mizde böyle olayların yani çoğalmasını Cenab-ı Mevlam'dan niyaz ederiz. Yani biz hoşnut olduk. En az o anda maddiyattan da sıkıntımız vardı. Bize de bir can suyu olmuş oldu. O andaki ödeyen veresiyecilerin de durumları biraz dardı. 2-3 aydır da ödeyemeyenler de vardı. Onlar için de bir can suyu olmuş oldu yani. Memnun oldular. Onlar da hayal kırıklığı yaşadı bazısı. Allah Allah ya, olur mu böyle şeyler falan, niye olmasın dedim ya. Başka yerlerde oluyor da bizim Türkiye'mizde niye, Karaman'ımızda niye olmasın dedik de velhasılı. Borç olayımız kalmadı yani velhasılı. Gelen vatandaşın borcunu tüm ödemesiyle hem bizim defterimiz bir hava almış oldu.